Arkadaşlar, ATRT'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Chest'ten şaka, bir tane şaka Minecraft için Chest'in içinden Creeper şakası çıkma şakasını yapacağız. Hemen. Zaten şimdi ilk başta yün koyacaksınız istediğiniz renk, sonra halı üstüne koyacaksınız. Ben hazırdan yaptım. Şu meşe ağacını şöyle koyuyoruz. Sonra bu deri ceketi kireç boyayla hemen rengini değiştiriyorsunuz. Böyle kireç boya burada. Öyle arkadaşlar. Hop. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir de creeper kafası alacağız. Bunları hemen alayım ben. Şimdi buraya ilk başta bunu koyuyoruz. Sonra şu tuzak kapısını böyle koyuyoruz. Tuzak kapısını. Sonra zaten bunu shift basarak şu zırh askısını böyle koyuyorsunuz. Zaten bunu itince otomatikman giriyor içine bu. Sonra bu şeyi giydiriyorsunuz. Creeper kafasıyla chestplate'i. Bu burada kalsın. Sonra bu yayları değiştireceğiz. Rayları güçlendirilmiş yayla. Şimdi sen bir git, hop hop. Ah olmadı arkadaşlar. Hemen şunu şöyle koyalım. Sen gel. Altına koyabilecek miyim? Hah, koydum. Bunu kırıyoruz. Ben buraya niye halı yaptığımı sorarsanız, şimdi bunun çıkmaması için hemen böyle hop ittir. Tamam. Arkadaşlar şu an son aşamamıza geldik. O da bu. Aha. Böyle yaptığımızda arkadaşlar, mesela diyelim koy koy koy, hepsini koy itemlerin. Ho. Koyduğumuzda mesela şimdi mesela arkadaşımıza bunu yapabiliriz. Mesela chest altında creeper çıkıyor böyle. Aa diye bağırıyor korkudan arkadaş. Yani öyle arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.